İstanbul dolu dolu bir geçmişe sahip. Doğu'nun batıyla Asya'nın Avrupa ile buluştuğu yerde Boğaz sadece bu iki bölgeyi değil, kıtalar arası derbinin iki kahramanını da doğal yollarla ayırıyor.
Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Avrupa yakasından Galatasaray, Anadolu yakasından Fenerbahçe.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Nefeslerin tutulduğu, heyecanın doruklarda yaşanacağı bir karşılaşma.
Hadi söyle neredesin? Neredesin? Sokaklarda bekledim. Bekledim. Geceler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelmedin, huzurum kalmadı.
Renkler canlı ve parlak. Marşlar gürültülü ve duygu dolu.
Sabretmek iyidir ama tabi olmuyor bazen.
Maçın sonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Hadi madem üç günlük dünya, tek geldik tek gideceğiz zaten. Sıkıntılar bitmez bizde. Gel karanlıkta gençleri izle. Polis gelir çocuk bilir haber verir, al kardeş emaneti gizle. Schuss wechseln Messerstecherei. Jeder setzt kein Zufallstreffer nein. Jeder Tag könnte mein letzter sein. Silah mit dabei, Russe sein mein. Stimmung es wird so wie Derby, Mermi Trippel durch so wie Van Persie, Emmy.
Ve başladık.
Kanımız deli o belli, gel bir burası dick, aber ich komm von der Straße, wo Kanaksen scharen.
Fenerbahçe Galatasaray'a karşı.
Das heißt an die Bahnhof wie Fahrkarten checken, als Kind schon mehr Straße gewesen, als all deine Abis, die jetzt ihre Jahre verschwenden.
İki ezeli rakip karşı karşıya.
Maç öncesi tanık olduğumuz algıyı göz önünde bulundurursak bugün önemli anlara şahitlik edeceğiz.
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma.
Ne olursa olsun özel şeyler bizi bekliyor.
Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
İkisi de orta kanattan atılmak istemiyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Bernardo Silva! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ömrüm ne zaman bitecek bilmem ama bitecek elbet bir gün. Sen bana sık fark etmez, ben gelir atarım seni mezarına bin gül. Sevsem tam severim ama silsem arkamı bakmam giderim.
Takım arkadaşına yolladı.
Beni bilenler bilir Rabbimden tek huzur ve sadık dost dilerim.
Ve top dışarıda.
Hab mehr gesehen als ich wollte und mehr getan als ich sollte. Anführer, weil ich nicht folge, wenn ich will, hol ich mir wieder ne Gold. Kriminelle Welt, ja du weißt, meine Hut brennt immer wieder, frag meine Brüder. Hier geht es drunter und drüber, wenn du dran zweifelst, Digga, komm rüber.
Bebeto tarihin en etkili forvet ikililerinden birinin parçası.
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma.
Evet, ceza sahası içinde müthiş etkili bir oyuncu. Hayrete düşüren cinsten bir görüş ve pas kapasitesine sahip.
Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Dolayısıyla yaratıcı roller için ideal bir isim.
Başarabilir mi?
Ben elimi sana verdim, duramadım yine
Bir şans daha. Ve top dışarıda.
Oyun planı buysa böyle devam.
geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Kerem Aktürkoğlu başarabilecek mi?
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Fred. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Levent Mercan. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Bernardo Silva içeri sürmeyi Deneyebilir. Bernardo Silva aldı topu. Bernardo Silva! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Levent Mercan.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kerem Aktürkoğlu güzel bir pasa sahip.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ee, hadi söyle neredesin? Neredesin? Sokaklarda bekledim.
Taç kullanılacak.
Bekledim. Geceler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelmedin, huzurum kalmadı. Sabretmek iyidir ama tabi olmuyor bazen. Hadi madem üç günlük dünya, tek geldik tek gideceğiz zaten.
Ortayı yolluyor. Kaçırdı.
Sıkıntılar bitmez bizde, gel karanlıkta gençleri izle.
Tekrar denedi.
Polis gelir çocuk bilir haber verir, al kardeş emaneti gizle.
Fenerbahçe'nin golü.
Schuss wechseln, Messerstecher rein, jeder setzt kein Zufallstreffer, nein. Jeder Tag könnte mein letzter sein, Silah mit dabei, Russe sei mal mein.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Stimmung ist jetzt so wie Derby, Mermi Trippel durch so wie Van Persie, Emi.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Kanımız deli o belli, geldi. Burası dicker, ich komm von der Straße, wo Kanaksen scharen, das heißt an den Bahnhof wie Fahrkarten checken. Als Kind schon mehr Straße gewesen, als all deine Abis, die jetzt ihre Jahre verschwenden. Yine inandım lafına, yine girdin kanıma. Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Büyük öneme sahip bir gol. Son vuruş.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
İşte bu. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Ömrüm ne zaman bitecek bilmem ama bitecek elbet bir gün. Sen bana sık fark etmez, ben gelir atarım seni mezarına bin gül. Sevsem tam severim ama silsem arkamı bakmam giderim. Beni bilenler bilir Rabbimden tek huzur ve sadık dost dilerim. Hab mehr gesehen als ich wollte und mehr getan als ich sollte.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Anführer, weil ich nicht folge, wenn ich will, hol ich mir wieder ne Gold.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Kriminelle Welt, ja du weißt, meine Hut brennt immer wieder, frag meine Brüder.
Keyifler yerinde.
Hier geht es drunter und drüber, wenn du dran zweifelst, Digga, komm rüber.
Julian karşı çok etkili bir savunma.
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma.
Levent Mercan alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Alvarez.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
İlginç bir top geldi.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Sola doğru bir top. Şimdi Rafael Leao. Mbappe.
Çok güzel. Şut çekiyor. Sıra dışı bir müdahale.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ve ilk devre tamamlandı. Skor eşit. İki taraf da farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir kırk beş dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele. Vuruyor! Göz korkutan bir deneme.
Ondan daha iyisini bekliyordum.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Hadi söyle neredesin? Neredesin? Sokaklarda bekledim. Bekledim. Dediler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelmedin, huzurun kalmadı. Sabretmek iyidir ama tabi olmuyor bazen. Hadi madem üç günlük dünya, tek geldik tek gideceğiz zaten. Sıkıntılar bitmez bizde. Gel karanlıkta gençleri izle. Polis gelir çocuk bilir haber verir, al kardeş emaneti gizle.
Adeta şov yapıyor.
Schuss wechseln, Messerstecher rein. Jeder sitzt kein Zufallstreffer, nein. Jeder Tag könnte mein letzter sein.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bundan sonra karşılaşmalar olmayacak.
Silah mit dabei, Russe sein mein. Stimmung, es wird so wie Derby, Mermi Dribbel durch so wie Van Persie, Emmy. Kanımız deli o belli, gel bir burası dicker, ich komm von der Straße, wo Kanaks Scharen, das jetzt an den Bahnhof wie Fahrkarten checken, als Kind schon mehr Straße gewesen als all deine Abis, die jetzt ihre
Bitirebilecek mi? Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Jahre verschwenden. Yine inandım lafına, yine girdin kanıma. Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına. Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Takımını kurtarmayı başardı.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
İşini güvenceye almak istiyor.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Fenerbahçe geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti.
Ömrüm ne zaman bitecek bilmem ama bitecek elbet bir gün.
Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Sen bana sık fark etmez, ben gelir atarım seni mezarına bin gün.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor.
Sevsem tam severim ama silsem arkamı bakmam giderim. Beni bilenler bilir, Rabbimden tek huzur ve sadık dost dilerim.
Savunmanın dikkati onların üstünde.
Hab mehr gesehen als ich wollte und mehr getan als ich sollte.
Levent Mercan pas isabetsiz.
Anführer, weil ich nicht folge, wenn ich will, hol ich mir wieder ne Gold. Kriminelle Welt, ja du weißt, meine Hut brennt immer wieder, frag meine Brüder. Hier geht es drunter und drüber, wenn du dran zweifelst, Digga, komm rüber. Yine inandım lafına, yine girdin kanıma.
Vites yükseltiyor.
Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Harika bir vuruş izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Bu da benim derdim, sen sev Diye yine mi seveyim?
Büyük şans. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Aradan bir pas.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Neredeyse kişisel müthiş fırsat. Gol! Galatasaray'ın golü! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Arda arda oyuncu değişiklikleri geldi. Galatasaray artık önde.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bek
Bitirebilecek mi? Ve gol! Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Duramadım yine geldi.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Diye yine mi seveyim?
Muhteşem bir manzaraydı.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Hadi söyle neredesin? Neredesin? Sokaklarda bekledim. Bekledim. Geceler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelmedin, huzurum kalmadı. Sabretmek iyidir ama tabi olmuyor bazen. Hadi madem üç günlük dünya, tek geldik tek gideceğiz zaten. Sıkıntılar bitmez bizde. Gel karanlıkta gençleri izle.
Fark iki oldu.
Polis gelir çocuk bilir haber verir, al kardeş emaneti gizle.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Schuss wechsel Messer steche rein.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golü geleceği.
Jeder setzt kein Zufallstreffer, nein. Jeder Tag könnte mein letzter sein. Silah mit dabei, Russ ist einmal mein.
Topla buluşan Harry Kane, Bernardo Silva aldı topu.
Stimmung ist gut so wie Derby, Derby. Dribbel durch so wie Van Persie, Emmy.
Bernardo Silva iyi oynadı.
Kanımız deli o belli, geldi. Burası D K, ich komm von der Straße, wo Kanaxen scharen. Das heißt an den Bahnhof wie Fahrkarten checken. Als Kind schon mehr Straße gewesen, als all deine Abis, die jetzt ihre Jahre verschwenden.
Bernardo Silva!
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma. Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Sola yolluyor. Oğuz Aydın.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.
İz süre hissettik. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Alvarez. Oğuz Aydın güzel mücadele etti.
Ömrüm ne zaman bitecek bilmem ama bitecek elbet bir gün.
Top boşta kaldı.
Sen bana sık fark etmez, ben gelir atarım seni mezarına bin gün.
Nice adımlar. Kovalıyoruz ama savunma bu sefer izin vermedi.
Sevsem tam severim ama silsem arkamı bakmam giderim. Beni bilenler bilir, Rabbimden tek huzur ve sadık dost dilerim.
Hedefini bulamadı.
Hab mehr gesehen als ich wollte, Und mehr getan, als ich sollte.
Geçmeyi başardı. Şut deniyor ve top bir kez daha.
Anführer, weil ich nicht folge. Wenn ich will, hol ich mir wieder ne Gold.
Evet, kim olacak?
Kriminelle Welt, ja du weißt, meine Hut brennt.
Müthiş mücadele.
Immer wieder frag meine Brüder. Hier geht es drunter und drüber.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Wenn du dran zweifelst, Digga, komm rüber. Yine inandım lafına, yine girdin kanıma. Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına.
Arka direğe orta. Müthiş bir kafa. Bununla beraber maç sona eriyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine gel.
Takımdaki herkes